Merhaba arkadaşlar. Bugün Dragon Ball oynuyoruz. Ee, bayağı uzun oldu Dragon Ball çekmeyeli. Ee, en son bunu almıştık. Birinci Dragon Ball bölümünden. Sırada ikinci Dragon Ball bölümü var. Buradan gitmiştik. Şimdi şuraya geçelim. Tamam. Gitmeye başlayalım. Altınları alak. Siz gelin buraya. Gördüğünüz gibi bu böyle falan yapıyormuş. Bayağı iyi yani. Sektirebiliyormuşuz bunu. Şöyle. Hadi sek. Tamam. Full ateşliyorum şu anda arkadaşlar. Bir şey yapmam gerek yokmuş. Full ateşliyormuşum bu. İşte. Uf. Oo, havadayken headshot attım. Seni görmeyeceğimi sandı kesin. Bu beni görmeyeceğimi sandı. Buraya saklandı. Vururken bir tane vurdum. Şuradan gidelim. Alalım. Bütün paramızı. altmış para altınımız oldu. Bu sefer yine özellik açacağım hem. İki özellik açacağız bu sefer arkadaşlar. dört x, beş x. Ve ya atamadım. Uf. Tamam. Şimdi bitirdik buraya. Ve iki yüz otuz sekiz altın aldık. bin altın yapmamız gerekecek. Özellik için. Tamam, girdik. Şuradan geçelim. Oo, yeni özelliğiymiş. Ben çok beğendim he. Yeni bir Dragon Ball videosu. <laughs> Hem şuradan da belki birilerini der. Tam da burası bayağı atmalık. Uy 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 uy. Şimdi ben bunu bir saldırayım ben bunu. O. Tamam. O havadayken vurdum. Tamam.
U anacık daha ateşleyeyim. Tamam. Bu arada bunların dolunca ne olduğunu merak ediyorsunuz. Bizim burada beş tane canımız var. Aa, yanlışlıkla çarptım. Buradan bir tane X alalım. Bitti. Bunlara, bunlar bize çarpınca ne oluyor diye merak edeceksiniz. Ee, bunlar bize saldırıyor. Tamam, size göstereyim zaten. Şimdi beş yüz olmuştur herhalde. Evet, beş yüz olmuş. Yok, altı yüz olmuş. İki tane özellik açacağım bu videoda. Hızlıca bir gidelim yeniden. Oo, selamun aleyküm. Tamam. Ben niye kayıyorum? Oturmam lazım benim tam. Tamam, tam oturdum şu anda. Peki şey tam oturunca ne olduğunu merak ediyorsun. Bize vuruyor bunlar. Vur şimdi. Evet, bu vurmuyor bana. Ben onu vurmamı istiyor galiba. Ama bu benim istemiyor. Bu da istiyormuş. Oo tamam. Şimdi sen de gel bir buraya. Ve uy, uy, bakın bakın kızdı reis, kızdı. Uy, efsane attı ama hadi görüşürüz baba. O teşekkür ederim. Ve bir tane dedirebilir miyim? Hayır, dediremedim galiba. Neyse tamam, bize vuruyor gördüğünüz gibi bunlar. Ama benim bir canım bitmedi. O yüzden şunlar. Yani kolay bir oyun. Bunu oynayacağız. Ve gidelim. Ve uy uy efsane atıyorum şu anda. Aa, bana ok atmaya çalışıyor. Okçu. Tamam, sırada sizde. Bunlar bayağı iyi bir yerde yap. Burası bunun için bayağı iyi bir yer. Şöyle şöyle hızlıca alalım bütün altınları. Uy. Ve tamam.
Geldik mi şu dağdan da inelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi çıkalım buradan ve yüz elmas, yüz altınımızı alıyoruz. Hani çıkmamasın. Şimdi iki yüz yetmiş iki. Şimdi son olarak şunu yapacağız. O. Bence bayağı uzadı bir video. O yüzden bitireceğiz zaten bunu yapınca videoyu. Yeni özelliği atınca birazcık uzun sürdü. Baksanıza. Karizmaya bakın. Uy. Arkadaşlar tamam, şimdi çıkıyorum buradan. Bunları da alalım. Şuradan ben iki dakika. Tamam, şimdi bunları da şunları da bir yeneyim. Uuu ve yeneceğim. Tamam, şimdi bunları da böyle yok alalım. Tamam ve başardık. Arkadaşlar buradan bir tane e, paket aldık. E, şuradan falan yapıyorduk ya. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni bir Dragon Ball, e, yeni bir videoya kadar görüşürüz.